Günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Yeni uyandım. Kendime gelmeye çalışıyorum. Okula gideceğim. Bugün çok yoğun bir deney planım var. Akşama kadar labda olacağız. Çıkarız, yemek yeriz, bir şeyler yaparız. Kahve içeriz belki aralarda. Bugün sizi de götüreceğim yanımda. Mucu gidiyor bu arada. İzmir'de de yok 3 gün. Ay İzmir diyorum. Allah'ım benim bu İzmir aşkım İstanbul'da yok. Ben geçen de hoca tatildeydi. Geldi mi diye konuşurken bütün dediğim şeyi İzmir diye yazmışım. Hocam <laughs> İzmir'e geldiniz mi? İzmir. Ve şey böyle bunu ben 2 gün sonra fark ediyorum. Yani muhtemelen hoca bunu fark etti <laughs> ama hani bozuntuya vermedi. Ya bu İzmir aşkım bitmiyor yani. İzmir zaten çok özledim. Herkesi çok özledim. Neyse ya ne alaka yine buraya girdim de. Okula gitmeden önce de normalde bir şeyler yemeye çalışıyorum. Ne diyorum ya? Sabah bir şeyler yemek istiyorum ama hiç vaktim olmuyor. 5 dakikayı bile uykumu ayırdığım için genelde okulda bir şeyler yiyorum. Ama böyle bazı sabahlar aşırı aç kalkıyorum bugün gibi. O yüzden de yeni bir adet bu da. Ara ara öğün tozu içiyorum sabah böyle. Biraz tutsun falan diye. Şimdi ondan yapacağız. Ondan sonra da hazırlanıp okula gideceğiz. Çünkü geç bile kaldık. Hemen hazırlanmamız gerekiyor. Sizi bir sonraki sahneye uğurluyorum.
Yes, no key. We didn't find anywhere. Okay. Günlük sporumu yaptım bugün. Teşekkür ederim.
Maybe it's your time now. After all
Şimdi de cold room'a gidiyoruz. Yani soğuk odaya gidiyoruz. 4 derece sıcaklıkta bir oda. Orada bir deneyim var. Bir saat sürecek. O deneyi yaptıktan sonra da size böyle bir gün özeti yapacağım. Şimdilik deneye gidiyoruz. Şöyle.
Daha yeni işim bitti arkadaşlar. Saat 6'ya 10 var. Bugün çok yoğundum dediğim gibi. Yarın da yoğunum. Cumartesi de geleceğim muhtemelen. Genel olarak işlerimi hallettim. O yüzden biraz kafam rahatladı. Bir yemek molasına çıktım. Yemek molasında da bir arkadaşımla oturduk. İşte sohbet falan ettik. Sonra yukarı çıktım. Diğer iki deneyimi bitirdim. Şimdi artık rahatım arkadaşlar. Zaten bir küçük bir işim var. <laughs> Yine. Ama bilgisayarda. Daha sonra da artık eve kaçarız yani. Gideriz. Genel olarak laboratuvarda bir günüm böyle geçiyor. Sabah erken saatlerde geliyorum. Çünkü daha verimli oluyor yani gün için. Geliyorum, deneylerimi yapıyorum. Bir araya çıkıyorum. Genelde deney aralarında işte bir saat inkübasyon saatim olduğunda veya yarım saat aram olduğunda çıkıyorum, yemeğimi yiyorum, kahvemi içiyorum falan. Bazen bilgisayarda işlerim oluyor, onları hallediyorum. Daha sonra deneylerimi bitiriyorum ve çıkıyorum. Yani genelde arkadaşlar yüksek lisans hayatında ya da doktor hayatında bu günleriniz böyle geçiyor. Yani yaz kış çok fark etmiyor. Yazın daha da yoğun çalışıyorum ben. Çünkü kışın ders de aldığım için yazın daha verimli oluyor bence süre açısından. Çünkü bir proje yetiştirmeye çalışıyoruz sonuçta. Bence zaman önemli. O yüzden yazın daha aktif çalışıyorum. Moleküler biyoloji ve genetikle ilgili çok fazla soru var. Ve biliyorum arkadaşlar <laughs> iki senedir falan video çekeceğim bununla ilgili. Hani moleküler biyoloji ve genetik özelinde bir video çekeceğim. Ama inanın bütün soruları biriktirdim. Sadece o videoyu çekecek mental gücü bulmaya çalışıyorum. Ama yine yakın zamanda çok fazla işte laboratuvarı çek, işte genetikle ilgili bir gününü paylaş vesaire gibi DM'den mesajlar almıştım. Böyle bir okulda açılmaya yakın bir video çekmek istedim. Genel olarak yani labda günlerim bu şekilde geçiyor. Deney, deney, deney arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız lütfen tekrar yazın. Benim için de güzel oluyor. Gerçekten arşiv oluyor yani bana da. Çok hoşuma gidiyor böyle. Sizi çok öpüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, yorum bırakırsanız ve zili açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.